Herkese merhabalar, ben Asil Moray. Bugünkü konu seni terk eden, seni üzen, hayatından yıllarını alan belki de yaz ve sonrasında hiçbir şey olmamış gibi terk edip giden erkek veya kadın kim olursa olsun. Ondan nasıl intikam alırsın, nasıl kafandaki o kirli düşüncelerden, o hırsından, o şeyden uzaklaşırsın, bunu seninle paylaşacağım. Biliyorum bugünkü konu tekrardan çok hararetli ama sana söylemek istedim. Öncesinde birkaç bir şey var güzelim ya. Ne biliyor musun sana söyleyeceklerim? Seni dün, özellikle bu videoyu çekme sebebim dün canlı yayına bir tane Instagram'dan canlı yayın yaptığımda. Ya geldi işte bir tanesi anlattı, anlattı, anlattı. üç yılını vermiş ya birisine. üç yılını vermiş ve adam bu kadını öyle manipüle etmiş ki, öyle narsist, öyle kendi çıkarları için kullanmış ve sonrasında da hep böyle belirsizlikte bırakmış vesaire. Kadın da statüsü olan vesaire o tarz bir kadın. Hiçbir şey yapamıyor. İntikam nasıl alırım diyor. İntikam duygusuyla yanıp tutuşan birisini düşün. Bu video onlara gelecek. Evet, sen neden bu kadar çok intikam almak istiyorsun? Bunu konuşacağız, bunu tartışacağız ve ne yapabilirsin? Öncelikle şunun bir farkına varsana sen. Hayatından neler gittiğinin bir farkına varsana. Kafanda bu düşüncelerinin sürekli dönüp durmasından dolayı hayatından nelerin akıp gittiğini bir fark etmeni istiyorum. Neymiş? Pişman olsunmuş. Neymiş? İntikam alsınmış. Ya senin dik duruşun olduktan sonra, senin kendi sınırlarını çizdikten sonra o kişiden zaten en büyük intikamı bu şekilde aldığını ne zaman göreceksin? Ve sana bir şey itiraf edeyim mi? Pişman etmek, intikam almak duygusunun altında aslında ne yatıyor bunu biliyor musun? Bilmiyorum. Sen şu an kendine bunu itiraf edebiliyor musun? Onu da bilmiyorum. Aslında pişman olsun, intikamımı alayım. Ona rağmen geri döndürme çabası, ona rağmen geri gelirse de bak kabul edebilirim. Aslında senin amacın bitirmek değil. Aslında senin amacın bu duyguyu tamamen kökünden söküp atıp intikam almak değil ya. Sen neyin derdindesin be güzelim? Ha? Sen neyin derdindesin? Senin derdin ne biliyor musun? Gelsin etsin tekrardan ben o hayatı yaşayayım. Tekrardan benimle gönül eylesin veya benim hayatımdan yıllarımı çalsın. Ben buna okeyim ama yeter ki onunla olayım. E ne oldu? İntikam alacağım işte, pişmanım. Ya arkadaşım, sen kendi hayatına bakabilsen, sen kendi düşünce tarzını, kendi hayatını yansıtabildikten sonra bunların ne önemi kalıyor ya? Biliyorum bana diyorsun ki şu an Asil sen ne anlatıyorsun? Asil sen neden bahsediyorsun? Söylemesi kolay mı? Ben kör kütük aşığım. Benim gözüm ondan başkasını görmüyor. Ben daha ne yapabilirim? Diyorsun. Dediğini biliyorum. Uzaktan davulun sesi hoş gelir işte, sen ne güzel anlatıyorsun, ediyorsun. Öyle değil. Sen ne yapabilirsin biliyor musun? Ya bu gerçekle yüzleşeceksin şu an bu videoda ya da o videodan o videoya atla, o videodan o videoya atla. Çık git ilgisiz erkeği nasıl bağlarım bilmem ne. Onların ekmeğine yağ sürecek taktikleri izle falan. E hayatından neler gidiyor? Yok işte geri dönmesini sağlamak için şu mesajı atmalısın falan. Arkadaşım ya.
Siz ne yaşıyorsunuz? Ben buna gelemiyorum ve ben bu düzeni değiştirmeye geldim, biliyor musun? Ben bu saçma sapan aşkların artık yaşanmaması, sade ya, sade bir aşk. Sade olması gerektiği gibi seni üzenin peşinden senin gitmediğin bir aşk yaşamanı istiyorum. Seni yıpratanı, senin hayallerini çalanı, duygu hırsızlığı yapan birisinin peşinden sürüklenme, intikam duygusu bile olsa, pişmanlık bile olsa bunların peşinden sürüklenmeni istemiyorum ben ya. Çok mu bir şey istiyorum? Çünkü bu duygular seni yiyip bitirecek. Onu alıp şuradan şunu al koy şuraya ya, koy. Onu al koy bir. Kafandan çıkar, al koy kenara. Hayatına bak, hayatına odaklan. Yarın öbür gün geri geldiğinde de kabul edip etmemek zaten sana kalmış. Ama sen kendi duruşunu yapacaksın. Sen kendi hayatına odaklanacaksın. Sosyal hayatından asla vazgeçmeyeceksin. Bakımından asla vazgeçmeyeceksin. Sporunu yapacaksın. Evet, kendine gelişimini, kişisel gelişimine özen göstereceksin. Her şeyi yapacaksın ama kendin için yapacaksın. Zaten dışarıdaki intikamını, en güzel intikamını bu şekilde alırsın. Ben sana şunu demiyorum. Affet. Affet ve önüne bak. Affetme ya. Affetmek istemiyorsan affetme. Duygu. Ne, ne istiyorsan onu yaşa bu hayatta. Çok mu öfkelisin? Bir şeyler mi yaşamak geliyor? Kır dök. Ben her zaman bunu savunuyorum. İçinden o geliyorsa sonrasında pişman olmayacağını emin olduğun hareketleri sonuna kadar yap. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü içinden at onu. Anlat birilerine ya. Niçin bu kadar öfke? Ni-, neden bu kadar bu pişmanlık? Neden bu kadar intikam duygusunun içinde kaybolup gidiyorsun? Anlatacak o kadar çok şey var ki ama ben senin gerçekten ayakta durup neler yaşadığını da biliyorum. Ama lütfen bu duyguları bir kenara bırak. Affedip affetmemek sana kalmış. Ben seni gerçekten çok önemsiyorum. Sana çok değer veriyorum. Kendine çok güzel bak. Başka videolarda görüşeceğiz. Lütfen bu şeyleri de bir bırak. Bir kenara bırak. Kendi hayatına odaklan. Sadece bunu istiyorum. O zaman özgürlüğüne kavuşacaksın. Seni kocaman öpüyorum. Hoşça kal.